Arkadaşlar hoş geldiniz. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bu videoda arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, yeni bir karakterim var arkadaşlar. Hatta sadece ben kendim yapmadım arkadaşlar. Ee, karakterin temel mekaniği burada görmüş olduğunuz Öldün Çık Emre'ye aittir. Ee, onunla beraber bir karakter tasarladık. Temel mekaniklerini o söyledi. Ee, ben bazı şeyleri değiştirdim. Bazı dengelemeler uyguladım. E, hiperini falan tasarladım. Ama karakteri ikimiz ortak yaptık. Karakter gerçekten aşırı iyi oldu arkadaşlar. Yani ben şu an karakteri oyuna getiremeyeceğim için çok üzgünüm. Keşke elimde öyle fırsat olsa da oyuna eklesem. Gerçekten her şeyiyle on numara beş yıldız bir karakter oldu. Birazdan size anlatacağım. Ee, bu videoyu niye çekiyorum? Önceki konsept fikir videomu bayağı sevmişsiniz. O video yetmiş sekiz like geldi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Aynı şekilde bu videoda desteklerseniz bu videoda en az elli like gelirse sonraki bölümü de yine gelecektir. O yüzden aşağıdan mutlaka kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi hemen geçelim o konsept karakterimize. Evet arkadaşlar, geldik efsanevi karakterimiz Rekton'a. Burada kocaman bir tablo görüyorsunuz. Birazdan daha yakınlaştırılmış şekilde size göstereceğim. Şimdi karakterimiz efsane bir karakter ve sihirbaz bir karakter arkadaşlar. Aynı zamanda ünvanı kadim büyücü ve alan kontrolü bir karakter. Karakterin açıklaması: Rekton, Star Park'ın esrarengiz sirkinde Charlie ile beraber çalışan bir sihirbazdır. Ana saldırısı elindeki kudretli asa ile rakiplerine güçlü saldırılar yapar. Süper ile de asasını yere vurur ve Rekton numaralarını devreye sokar. Evet, karakterin sağlığı yedi bin, düz vuruşunun hasarı iki bin altı yüz artı dokuz yüz. Bunu anlatacağım arkadaşlar şimdi size. Öncelikle bir okuyalım. Rekton elindeki asası ile rakibe güçlü atışlar yapar. Asasını ne kadar şarj ederse de ayrıca hasarı artar. Rakipleri geri püskürtür. Eğer rakip duvara çarparsa da bir saniye boyunca sersemler. Tek cephanesi vardır. Mermi dolum hızı normaldir ve şarj süresi iki buçuk saniyedir. Şimdi bu şarj olayını size anlatacağım arkadaşlar. Şimdi Angelo üzerinde bir örnekle açıklayacağım. Karakterin normal bir düz vuruşu var arkadaşlar. Ve bu cephanesi kendiliğinden dolabiliyor. Cephane barını aynı Angelo'daki gibi düşünebilirsiniz. Basılı tutuyorum ya Angelo'da. Basılı tutmuyor olarak düşünün. Bu şekilde cephanesi doluyor. Bir buçuk saniyede cephanesi doluyor arkadaşlar. Bu dolduktan sonra isterseniz Ee, sadece atışınızı yapabilirsiniz bu şekilde. Bu atış yaparsanız eğer iki bin altı yüz vurursunuz ve hiçbir etkisi olmaz. Yani merminiz dolar, merminizi atarsanız iki bin altı yüz vurursunuz. Ama eğer ki merminiz doldu bu şekilde, bu mermi doldurduktan sonra arkadaşlar basılı tutmaya başlıyorsunuz. Ve bu basılı tutmaya başladığınız zaman aynı Hank'te olduğu gibi arkadaşlar bu şekilde o bar yavaş yavaş azalıyor ve ne kadar bu şekilde şarjlarsanız o kadar fazla hasar veriyorsunuz. üç bin beş yüze kadar çıkabiliyor hasarı. Aynı zamanda bunu bu şekilde şarjladıkça da e, rakipleri geri püskürtebiliyorsunuz ve eğer ki o püskürttüğünüz rakip duvara çarparsa da e, şarj miktarına bağlı olarak da sersemliyor. Yani karakterin düz vuruşu normal bir şekilde doluyor.
Dolduktan sonra isterseniz düz vuruşunuzu atabilirsiniz. İsterseniz de e, o dolduktan sonra basılı tutmaya başlıyorsunuz ve şarj etmeye başlıyorsunuz. Şarj ettikten sonra da işte o artık vuruşunuz e, rakibi geri püskürtmeye başlıyor. Daha fazla hasar veriyor ve eğer de duvara çarparsa sersemletme veriyor. Böyle bir şey hazırladım arkadaşlar size. Şarj miktarını üçe böldüm arkadaşlar. Eğer ki en sağ tarafta e, mermiyi ateşlerseniz üç yüz hasar veriyorsunuz. Yani üç yüz ekstra hasar. Yani ne demek bu? iki bin altı yüz artı üç yüz, iki bin dokuz yüz hasar veriyorsunuz. Aynı zamanda rakibi duvara çarptırırsanız sıfır nokta elli saniye sersemletiyorsunuz. Eğer ki orada bırakmadınız, dediniz ki ben biraz daha şarjlamak istiyorum. O zaman da altı yüz hasar sıfır nokta yetmiş beş saniyelik bir sersemletme veriyor. Dediniz ki ben şarjı fulllemek istiyorum dediniz. dokuz yüz hasar ve bir saniyelikte sersemletme veriyor. Yani bu toplam, e, üç bin beş yüz hasar yapıyor. Ve görmüş olduğunuz bu barı, e, şarj etme süresi iki buçuk saniye arkadaşlar. Normal karakterin, e, düz vuruşu bir buçuk saniyede mermi doldurabiliyor karakter ama mermisini doldurduktan sonra şarj etmek için de iki buçuk saniye gerekiyor. Yani bu da toplamda dört saniye ediyor ama merak etmeyin, yıldız gücüyle birlikte bu süre birazdan kısalacak. Yani inşallah karakterin düz vuruş mekaniğini anlamışsınızdır. Normal bir şekilde merminiz doluyor. Merminizi isterseniz atabilirsiniz, istemezseniz bu şekilde şarj ediyorsunuz ve şarj ettikçe de hasarınız ve stun süreniz artıyor. Unutmayın, karakterinizin düz vuruşu basılı tutmanıza gerek yok dolması için ama eğer ki şarj etmek istiyorsanız basılı tutmanız gerekiyor. Karakterin menzili de arkadaşlar Melody ile aynı. Mermi gidiş hızı içinde e, bir gibi düşünebilirsiniz ama B'nin kalınlığında bir mermi yok. Daha ince bir mermisi var ama e, mermi gidiş hızını bir gibi düşünebilirsiniz. Düz vuruşu gayet kapsamlı bir karakterdi. Gerçekten çok iyi olduğunu düşünüyorum ben bu mekaniğin. Ve ultisi de arkadaşlar şu Rekton numaraları. Rekton büyük bir alanı kapsayan bir ultiye sahiptir ve bu ultinin de rastgele olarak gerçekleşen dört farklı etkisi bulunur. Yani arkadaşlar ultiyi atıyorsunuz. E, bu ulti rastgele bir etki veriyor. Charlie ultisi gibi düşünebilirsiniz ama yani attığınız ulti aynı ama verdiği etki farklı. Ultinin hasarı iki bin ve ultinin etkileri şu şekilde. Birinci etkisi yavaşlatma etkisi. Rekton'un ulti alanında kalan rakiplere yüzde yirmi beş yavaşlatma etkisi uygulanır. İkinci etki sersemletme. Rekton'un ulti alanında kalan rakiplere bir nokta yirmi beş saniyelik sersemletme etkisi uygulanır. Üçüncü etki cephane durdurma. Rekton'un ulti alanında kalan rakiplerin cephanesi bir azalır ve dört saniye boyunca cephane dolduramazlar. Dördüncü etki kırılganlık etkisi. Rekton'un ulti alanında kalan rakiplere dört saniye boyunca kırılganlık etkisi eklenir ve aldıkları tüm hasar yüzde otuz artar. Ve geldik karakterin aksesuar ve yıldız güçlerine. İlk olarak arkadaşlar aksesuarla beraber başlamak istiyorum.
Anlık şarj, Rekton sonraki atışın anında full şarj yapar. Yani bu ne demek? Aksesuara bastığınız zaman hiç karakteri basılı tutmanıza gerek yok. Direkt zaten maksimum şarjıyla birlikte atışını yapacak ve ona göre hasarını, ona göre itmesini, ona göre e, sersemletmesini yapacak. Bu aksesuar gerçekten çok iyi. İkinci aksesuarı Abra Kadabra. Rekton etrafında bir alan açar ve bu alana üç saniye rakipler giremez. E şimdi bu alan kontrollü bir karakter olduğu için arkadaşlar böyle bir özelliği var. Gale'ın kasırgası gibi düşünebilirsiniz ama, ama bu karakterin yanında dolaşan bir kasırga ve e, Gale'ın kasırgasından daha geniş menzilli bir kasırga. üç saniye boyunca Rekton'un yanında dolaşıyor bu kasırga. Yani sıcak bölgede falan bayağı işe yarayabilir. Hatta soygun kasası için de e, güzel savunma mekaniği olabilir bu aksesuar. Yıldız güçlerine gelecek olursak hızlı asa, Rekton'un atışının şarjlama süresi yüzde yirmi beş kısalır. Ayrıca şarj miktarına bağlı olarak da atışın hızını yüzde yirmiye kadar arttırabilir diyor arkadaşlar. Şöyle bir şey, yüz vuruşunun yeniden doldurulması artı şarj miktarıyla beraber dört buçuk saniye sürüyordu ama bu yıldız gücüyle beraber arkadaşlar ortalama üç saniyeye hem şarjı hem normal dolumu yapabiliyorsunuz. Yani üç saniyeye bakacak olursak üç saniyede üç bin beş yüz hasar artı bir saniye stun olarak e, hesaplayabilirsiniz. Ve ayrıca da tabii ki de bu yıldız gücünde şarj miktarına bağlı olarak da mermi gidiş hızını e, yüzde yirmiye kadar arttırabiliyorsunuz. İkinci yıldız gücümüz arkadaşlar Yüce Asa. Rekton rakipleri biraz daha uzağa püskürtür ve rakibi duvara çarptırınca ne kadar şarjı olduğuna bağlı maksimum altı yüz sağlık kazanır. Onu da hemen şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Birinci aşamadaki şarj barını doldurursanız iki yüz sağlık kazanıyorsunuz. Ee, ortadaki dört yüz ve maksimum şarja getirdiğiniz zaman da rakipleri sersemlettiğiniz zaman arkadaşlar bu şekilde e, can kazanabiliyorsunuz. Ve geldik hiper şarjına. Rekton'un ultisi yerde dört saniye kalır. Ultiye değen sersemletme, mermi doldurma ve kırılganlık etkilerini aynı anda alır arkadaşlar. Sadece yavaşlatma etkisini vermiyor burada. üç tane etki size aynı anda verebiliyor. Aynı zamanda ulti yerde dört saniye boyunca kaldığı için de onun içine o dört saniye boyunca girmemeniz gerekiyor. Girerseniz eğer bu etkileri tekrardan alırsınız ve dört saniye boyunca da o alanı kapatabiliyor bu şekilde. Karakter dediğim gibi arkadaşlar Sik temasına geliyor. Charlie'nin yanına gelen ve Charlie'nin üçlüsüne ikinci olarak gelen bir karakterimiz. Karakterin ultisinin arkadaşlar e, bu şekilde bir menzili var. Yani Pam'in menzilinden birazcık daha fazla uzun ve birazcık daha geniş. Duvarlar bu ultiyi durduramıyor arkadaşlar. O alana her türlü etki veriyor. Yani bu alan içerisindeyseniz eğer ultinin etkisine maruz kalabiliyorsunuz. Ve karakterin ulti doldurma hızı da dört tam vuruş, yani dört şarjı vuruş. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım karakteri de beğenmişsinizdir. Gerçekten bu karakteri bu aşamaya getirene kadar Emre ile çok düşündük, çok uğraştık. Yani bundan öncesinde karakterde bazı özellikler değişikti, bazı şeyleri değiştirdik falan. E, bu karakter bu videoyu çekene kadar bayağı bir yoldan geçti.
Ee, ben karakterin güzel olduğunu düşünüyorum. Yani oyuna eklenilebilecek bir karakter bence. Hani dengelemeye bakacak olursak bence dengeli ama tam şimdi oyunda karakteri deneyemediğim için de net bir şey söylemiyorum. Belki çok güçlü de olabilir eklense ama tabii ki de dengeleme işini oyuna ekledikten sonra daha böyle gözle görülür şekilde yapabiliriz. Ama şu an bir hayali konuşuyoruz yani. Birazcık dengelemesi zor tabii ki de. Ama umarım karakteri beğenmişsinizdir diyorum. Ee, bu tarz videoların devamı için de aşağıdan kesinlikle kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.